Hadi artık hayırlısı olsun Zekeriya. Ah, Cenab-ı Allah kazasız belasız hayırlı günlerde binmek kısmet etsin. Amin. <laughs> Ha? Ha, evet evet. Peki tabii tabii olur. Tamam ben söylerim Sıdıka'ya. Ha. Bana bak Zekeriya. Kız dikkatli ol ha, yavaş sür gelirken. E daha yeni canım ha. Elin ayağın dolanı verir ya. Ne diyorsun lan sen? Alo! Alo! Tamam canım. Ay peki tamam. İyi, şoförüne bir şey demiyorum Zekeriya. Ay hadi oldu. Hayırlısı çek şunu kapının önüne tamam. Sana da. Kız. Baban almış arabayı kız. Böyle plakasını da koymuşlar. Akşama gelirken getireceğim diyor. Kum grisi rengindeymiş.
Eyvah, hapı yuttuk işte. Camın önüne saat başı nöbet yazar. Sabaha kadar uyutmaz bizi. Öteki hurda arabasını bile toz kondurtmuyordu. Şimdi bu yenisi için mahallede olağanüstü durum ilan eder.
<laughs> İlk nöbeti sana yazmış Sıdıka. <laughs> Telefonda saat 7 gibi gelirim. Sıdıka çıksın bir park yeri ayarlasın. Kapının önüne hiçbir arabayı sokmasın dedi.
İyi be, kendime bir de park kahyası kılığı dikileyim bari. Ne işim var yolun ortasında kaldırım bekçiliği yapacağım ya?
Gevgev etme kız öyle mem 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 mem. Başka zaman olsa sokaklara çıkıp yolun ortasında ping atmak için bin türlü bahane bulursun.
Ay kuka gibi kaldırımın ortasına dikilmek ne zamandan beri sokağa çıkmak sayılıyor be? Ha, biz de park yapılmaz levhası olmak için dışarı çıkmak istiyorduk. Sinir ya. Allah.
Kız bana bak, hazır kapının önünde boş yer varken şimdiden in aşağı sen. Karşıda bir yer kap hadi. Hey! Kardeş! Ay kardeş! Ay şu arabanızı biraz ileri çekseniz diyorum ha? Az sonra bizim bey gelecek de. Ay Sıdıka koş kız kap yeri hadi koş. Beyefendi! Kardeş! Ay şu 3 metre ileri çekseniz diyorum ha. Bak bak oradan kamyon çıkıyor hadi. Hadi beyefendi hadi anacığım benim ha.
Yürü lan, yürü, yürü. Sıdıka! Sıdıka!
Ne var be? Birisi ismime özel ses bombası imal etti sandım. Evet Kenar, ne var?
Hiç. Yani bu saatte seni böyle sokakta görünce senin gibi iyi bir aile kızı böyle tehlikeli bir yerde. 175 metre ileride bir içkili lokanta. 225 metre arkamızda iki pavyon. Ve 148 metre kuzey batımında kötü kızların çalıştığı üç katlı fena bir ev var Sıdıka.
İyi de 45 santim kadar burnumun dibine girip ne hakla vır vır ediyorsun ha? Sen kimsin? Niye mahallenin ortasına portatif ahlak masası kurdun? Kısaca sana manyak diyebilir miyiz?
Ne demek sen kimsin Sıdıka? Nasıl tanımazsın beni? Ne çabuk sildin beni gönlünden ya. Gerçi bira biraz göbek yaptı ama bundan sonra body çalışacağım. Hadi eve gidelim Sıdıka.
Ne? Ay oha!
Hayır yanlış anlama bak Sıdıka. Hani bu saatte bir başına yani Kumkapı cinayetinin, Fadime Şahin olayının kamuoyundaki yankılarını unutmayalım Sıdıka. Cemiyetimiz bu saatte yolda dolaşan kadınlara yollu gözüyle bakıp gelip orasını burasını tutar vallahi. Yani normal aslında yani bu. Yani bu erkeğin tabiatında var yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bu bakımdan yani başına bir olay gelmeden hani bir nevi yakın koruma olaraktan.
Çek şu elini.
Bak yani bu da vardır erkeğin tabiatında Sıdıka. Bu bacı dediğimiz olay var ya bambaşka bir olay yani. Öbürü ayrı ya. Öbürü yollu gacı yollu.
Bak bacısının. Birincisi hakkımda bacı, yollu gacı ikilimi yaşamanız gerekmiyor, tamam mı? Tükürmeyeyim tabiatınıza, açıl git hadi şuradan.
Sen biraz alkol mü aldın Sıdıka?
Çeşit kenar salak. Alkol mü almışmışım? Sen biraz daha dur, niye sokakta olduğumu anlayacaksın. Babama park yeri tutmak için kaya koymaya çıktım, tamam mı? Neredeyse gelir. Seni burada görünce arabayla üstüne çıkar. Tabiatını çiğner, hastanelik olursun. Ciddiyim bak. Babam öyle birisidir. Tabiatı öyle yani, cani.
Babanı tanırım ya. Zekeriya abi bu mahallenin en baba adamlarından biridir. Bak eğer bir yanlışımı gördüyse çiğnesin tabii yani. Götürüp atsın beni dereye Sıdıka.
Demek Zekeriya abin baba adam he?
Öyle.
E tabii sizin tabiatınız böyle. Sizden daha güçlü, daha it erkekler baba delikanlı. Dövebileceğiniz dişinize göre olanlar artist, kıl, imbe. <laughs> Tenhada kıstırıp sarkabileceğiniz kızlar yollu, kaltak. Kendinize göre ayırdınız böyle. Yakınlarınız falan da bacı, kardeş. Ciğeriniz çürümüş oğlum sizin. Beyniniz dolunuza düşmüş. Tabiatınız kararmış.
Ağır konuşuyorsun bak Sıdıka. Vallahi bacı falan dinlemem, indiririm kaldırım ha.
Yok ya.
Bilmiş karı. Erkekliğime sövdü derim. Takarım 6 ay yatarım ya. Hiç değil mahallede namım yürür lan.
Ulan! Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun ya? Babam gelir ikimizi birden doğrar. Hadi ulan yürü!
Bak.
Hadi bayırın gülü yürü! Allah Allah.